Kuzey Afrika ve Arap Yarımadası'ndaki çöl bölgelerinin aşırı ısınmasıyla taşınarak ülkemize gelen eyyam-ı bahur sıcakları her yıl temmuz ayı sonunda etkisini göstermeye başlıyor.
Herhalde çok daha sıcak gelecek.
Var ama çok sıcak. Nem var, nem. Çok da nem var. Allah'a şükür gene idare ederiz. Çimeriz, güzel denizde çimdik, dolaştık eve gideriz.
Yaz mevsiminin en sıcak ve boğucu günleri eyyam-ı bahur sıcaklarının etkisi altına girildi. Önümüzdeki hafta boyunca Türkiye genelinde etkili olacak cehennem sıcaklarında vatandaşların daha dikkatli olması gerekiyor.
Çok sıcak. Felaket bir sıcak var yavrum. Nem, aşırı nem var. Dağlar gözükmüyor artık. Mecbur işimiz olduğu için çıkıyoruz buraya.
Küresel ısınma var. Bunun katkısı çok fazla. Bir de Antalya'mızın e, konumu itibariyle nem fazlalığı vardır. Adana, Antalya buralarda nem, nem artı sıcaklık bunaltıyor insanları. Bu muhakkak yani kaçınılmaz. E, klimalara teslim oluyoruz yani <laughs> istemeden.
Ha, bayağı sıcak. İşte denize geliyoruz. Bu ihtiyacı biraz karşılamak için. Onun dışında e, yani klimalarda açmaya korkuyoruz <laughs> elektrik şeyinden dolayı.
Almanya'dan geliyorum. Ee, sıcaklıklarla ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Biz orada bu sıcaklıklara pek fazla alışkın olmadığımız için bu tür e, sıcaklıklardan hiç şikayetçi değilim. Daha da sıcak olabilir.
Yaşanan sıcak hava dalgasına karşı vatandaşların kimi önlemini alıyor, kimi ise aldırış etmiyor.
Yok yok, krem krem almıyorum Allah'a şükür ha, şapkayı giyiyoruz, güneş vurmuyor, çarpmıyor.
Şapkamı takıyorum, içine ıslak mendil koyuyorum, o kadar. Başka bir şey yok.
Memnunum çünkü ter döküyorum, kötü oksijenleri vücudumdan atıyorum. Ve bu tür şeyleri Avrupa'da maalesef yaşayamadığımız için burada bir nimet oluyor. Bu havalarda şeye gidiyordu, denize gidiyordu ciltle ilgili. Kendisinin cildi benimkinden daha güzel. Yani hiçbir negatif bir şey göremedim daha henüz.
Bu güzelliği yaşamak için katlanıyorsun. Yoksa ya kaçacaksın yaylalara.
Güneşe karşı evde çıkmamaya çalışıyoruz. Tabii bu çalışanlar için çok geçerli olmuyor ama işte biz şimdi ev hanımı olduğumuz için biraz şanslıyız o konuda ama çalışan.